Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yaptık? Bugün şöyle ortalığı birazcık darma duman ettim. Cengiz Han Beker kardeşim, selam olsun ona da. Ekstra Tarım Tuğbe kardeşime de selam olsun. <clears throat> Selam istemişti benden. Cengiz Han Beker kardeşim demişti ki çakarı aldın, çakarı yapmadın, onu da unuttuk sanma demişti. Şimdi Cengiz kardeşim senin için çakarı yaptım. Lakin yapılışını çekemedim. Şöyle gördüğün gibi yağmur yağıyor. Ama şöyle ne yaptığımı size anlatacağım. Şimdi arkadaşlar önce şuraya bakın şöyle bir demir kaynattım arkadaşlar. Şöyle bir C şeklinde bir aparat yaptım. Şu şekil, orayı biraz daha netleyeyim. Şu parçayı deldim. Bak gördüğün gibi burada kabinin orijinal şeyi var. Cıvatası var. Tam kabinin ortasında. Ben de öyle sağa solu delme, oynama gibi olmaz kesinlikle. Şu şekilde bir C kaynattım. Bu C'nin ucunu deldim. Şöyle demiri kaynattım Cengiz'im. Bu şekilde. Ondan sonrasında şunu şöyle takayım geri. Ondan sonrasında Cengiz'im bunu buraya sıktım. Sıktıktan sonra şu şekilde şöyle lambanın ayaklarının bastığı yerler var. Oraları ispiralla biraz biraz oydum. Şunu oturtturdum. Sonrasında şuraya şey olsun diye, ismini sen söyle. Daha netleyeyim. Birazcık daha netlemiyor. Şimdi birazcık daha sağlam olsun diye de şu cıvatayı attım. Zaten şunun aparatı geçmeli. Şu şekilde. Demirin, şu alt demirin şurayı ispirelle oydum ona göre. Zaten oradaki boşluğu görüyorsun. Aynı şekilde burayı da Cengiz'im ispiralla oydum. Ondan sonra kabloyu buradan, şimdi bu kabloyu buradan yok edeceğim. Bantlayacağım arkadaşlar ki kablo gözükmesin. Ondan sonra şu aradan, bakın şurada gözüküyor zaten, oradan şöyle bir aşağı geçeyim.
Yoruldum zaten. <clears throat> Ondan sonra <clears throat> şuradan arkadaşlar bakın. Şurayı biraz daha netleyeyim. İşte bu. Bakın şuradan, şunun arkasından buraya geldi arkadaşlar. Şöyle bakın. Şuradan şöyle camın altından altından geldi. Oradan arkaya geçti. Ondan sonrasında buradan içeri girdim. İçeriden şuraya birkaç tur sardım arkadaşlar. Şu aynanın arkasına. Tabi onları ben şimdi birazdan düzenleyeceğim. Bunu bu şekilde bırakmayacağım. Kumandayı buraya koydum. Bu kumandayı şu şekilde cama yerleştireceğim. Güzel bir şekilde ama. Oradan elektriği nereden aldım? Elektriği buradan geldim. Bakın arkadaşlar şu aradan şuradan lambaya geçtim. Bakın lambanın burada şeyi var. Takıldığı yer var. Onu sökeceğiniz. Onu söküp buradan karşı, bakın şuradan karşıya çıkacağınız. Karşıdan da o lambanın karşısından geleceğiniz şu araya bu aradan alacağınız. Ondan sonrasında bir tane kırmızı kablomuz var. Ya bu ne kadar gıcık bir şey. Net diyor, bir arkayı bozuyor. Bir tane kırmızı kablomuz var burada. Şu şekilde. Kırmızı olanı şu mor kabloya, yani şu lambanın mor kablosuna bağlayacağınız arkadaşlar. Siyah kırmızı olan kabloyu da şu şekilde bakın. Şu şekilde arkadaşlar. Burada 3 tane lamba var. Bizim çakar lambanın siyah kablosunu bu kırmızı siyaha bağlayacağınız. Bakın şu çakar lambanın siyah kablosu. Bunu traktördeki lambanın kırmızı siyahına bağladım. Diğer kırmızı olan çakar lambanın kırmızı kablosunu da buradaki mor beyaz kabloya bağladım. Ondan sonrasında dediğim gibi kumandayı da buraya montalayacağım. Şimdiki hal şu şekil. Buraya güzel bir şekilde montalayacağım. Şöyle karşına geçeyim.
Şu şekilde. Bakın gördünüz mü? Şimdi ben oraları bir toparlayayım. Tekrar bir daha üzerinden geçelim arkadaşlar. Ne yaptım, nerede, nasıl yaptım. Tekrar bir daha üzerinden geçelim. Çünkü traktörün hani üzerine çıkmak, inmek sıkıntılı oluyor. Tekrar bir daha yeniden yenileyeceğim nasıl yaptığımı. Ama önce şuraları falan bir bantlayayım ondan sonra. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Bence gayet ılımlı oldu. Bence güzel oldu. Bilmiyorum hani en kısadan arkadaşlar kabin orijinalliğini bozmadan yani anca bu kadar. Şimdi tekrardan gelelim şöyle. Bakın arkadaşlar şu ortada kabinin ortasındaki cıvatayı kullanarak, ha ben bunu istesem bantlamazdım. Ama küçük küçük telle bunu tellerdim, bu kabloları hiç göstermezdim. Bandı hiç vurmazdım. Şuradaki 8'lik 6'lıktı neyse işte 8'lik demirimiz, inşaat demirimiz hiç gözükmezdi. Böyle bir parça inşaat demirine şu şekilde kaynattım arkadaşlar. Ondan sonrasında neredesin? Heh. Şuralar lambanın girdiği yerler. Durun şunu kapatayım. Şu şekilde arkadaşlar lambanın bakın şurada ayağı var plastik. O plastik ayağın oturacağı şekil oraları ispiralla oydum. Aynı şekilde onu da öyle oydum. Ondan sonrasında kabloyu bu iki şeyin T'nin ortasından şu aralardan şu arkadan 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 şunun arkasından arkadaşlar şu cıvatayı söktüm. Şunun arkasından tekrardan buradan o köşeden ondan sonra şu kabuğun arkasından bakın. Şu kabuğun arkasından kocadık. O kabuğun arkasından arkadaşlar böyle geldim. Bakın. Buradan geldim bu köşeden. Şu kapının bu köşeden gittim. Şimdi orayı da bantladım arkadaşlar. Orada bir çirkin görüntümüz yok. Çünkü buraya ayna denk geliyor. Sadece şurada 3 tane kablo. Ha bu istense bu da dışında kalmaz ama şurada tavanın şuralarda oynama yapmam gerekiyor. O beni baktım çok uğraştıracak arkadaşlar. Çok zamanımı yiyecek çünkü şu aradan yer bulmak, şuradan yer bulmak çok zor. Şöyle bakın. Şuradaki ek parça işi karıştırıyor. Neyse, önemli olan şu kumandayı da şu şekilde arkadaşlar oraya küçük bir mini bir yapıştırıcıyla yapıştıracağım. Bu kumandamız böyle duracak. Şu kırmızı ve siyah olan kablomuz eksisi artısı arkadaşlar. Onu da dediğim gibi şuradan geldim geldim geldim. Bakın şuradan gözüküyor. Buradan aradan Şuradan içeri girdim arkadaşlar. İçeride şu lambanın bağlantısına bağlantı yaptım. Bayağı uğraştım arkadaşlar. Uğraştığım nokta aslında şey değil. Lambanın takımı, ayağı, bacağı değil. Bakın şurada şöyle opsiyonlar var arkadaşlar. Hızlılık, yavaşlık, vırt zırt işte. Şey değildi. İsmini siz getirin. Zor olan ayak değildi. Lakin kablonun geçişleri hemen hemen benim bir buçuk saatim falan aldı. Şu şekilde de orijinal bir görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Bence gayet hoş oldu. Bence gayet güzel oldu. Çok sevdiğim bir aksesuar değil bunlar ama arkadaşlar ha işte şurada almış, böyle bir almış bulundum. Onu da dedim Cengiz Han Bekir kardeşim de usta hani ne yaptın unutmadık. Şu led lambayı neyi nasıl yapacaksın dedi. İyi dedik, hadi biz de Cengiz'imi kıracağız. Yapalım, hatta ben bunu aldığımı falan da unutmuştum. O da iyi oldu. Videomuz bu şekilde olsun arkadaşlar. Tabii ki gündüz gözüyle de daha detaylı şey yaparım. Bir daha tekrarlarım. Nereden nasıl geçti, nereden nasıl etti. Şu şekilde. Modları bir değiştirelim arkadaşlar. Mod, bakın şuna bastık, ne oldu? Bir daha bir hızlandı. Bir yan bir sön yaptı. Şu neymiş? İşte bir işe yaradığı yok. Neyse, şuna basalım. Değil, fena değil. Yani bir işe yaradığı yok arkadaşlar ama işte yapalım dedik güya hani. Bakalım. He, bak bu tek. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola geçiyor arkadaşlar. Videomuz bu şekilde olsun. Arkadaşlar kusurumu affedin. Aslında ben onun yapılışını, edilişini en baştan beri çekecektim ama bir yağmur yağdı, kesildi, yağdı, kesildi. Sıkıntılar oldu. Dedim iyisi mi ben bunu bir yapayım, montajlayayım. Ondan sonra tekrardan dedim üstüne basa basa üstünden geçeriz, anlatırız vatandaşlara. O şekilde yapayım dedim. Gündüz gözüyle şu anda hava biraz daha karardı. Kameranın netliği falan ayarlayamıyorum. Ama gündüz gözüyle tekrar bir daha Yaptığımı, geçtiğim hatları gösteririm. Ortadaki T'yi kabinin ortasında kendi orijinal cıvatası var arkadaşlar. Ondan aldım. Kesinlikle traktörün hiçbir yerine ne deldim ne herhangi bir yerine işte şuradan da kabloyu geçirmek için deleyim veyahut işte şuraya demiri bağlayayım diye delik açayım diye kesinlikle bir şey yapmadım. Kabinde ve traktörle kesinlikle ve kesinlikle hayatta en sevmediğim şeylerden bir tanesidir. İşte orijinal kabine delik atıyorlar, kabine cıvata atıyorlar, bilmem ne atıyorlar. Kesinlikle onları yapmam. Sevmem de. Hani orijinalini yapmaya çalışırım arkadaşlar. Yani orijinal neyse onu yapmaya çalışırım. Şöyle göstereyim. Bakın ben şu indir kaldır kolunu yaptım. Bu kesinlikle ve kesinlikle ne bir yere cıvatalı ne bir şeye sıkıntılı. Kesinlikle hiçbir zararı yok bakın. Hiçbir zararı yok. Oradan pimle aldım. Hiçbir zararı yok. Hatta şuralarda yemesin diyeyim bak şöyle bir aparat yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim bak. Bakın gördünüz mü şu aparatı? Şöyle C şeklinde bakın. Şöyle aha şu. Şöyle C şeklinde aparatı yaptım ki sağa solu yemesin diye. Aynı zamanda şöyle bakın arkadaşlar, şu çekiç koyma yeri. Mesela ben bunu buraya kaynatır mıydım? Kaynatırdım ama gerek yok. Bakın şu şekilde cıvatalı bir sistemle istediğim zaman söküyorum, istediğim zaman takıyorum. Katiyen en sevmediğim işlerden bir tanesidir. Traktörün orijinal haliyle orijinalliğiyle oynamak, öyle söyleyeyim. Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şu an burada akşam, belki siz sabah izlersiniz. Hayırlı akşamlar diyeyim ben. Destek için videolarımı beğenin, kanalıma abone olun, yorum yapın, yorumlarda belirtin arkadaşlar. Aynı zamanda tabii ki istek videolar vardı. Onları yapacağım arkadaşlarım için, kardeşlerim için. Ondan sonrasında TikTok'tan arkadaşlar takip edebilirsiniz beni. Levent Özel 66 TikTok hesabımdan takibe alabilirsiniz. Facebook'tan iletişime geçmek için Levent Derya Özel Facebook'umdan beni takibe alabilirsiniz. Diyelim videomuzu burada sonlandıralım. İnşallah bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hep 70-56 ile uğraştık. Bugün de TD90 ile uğraşalım dedim. Böyle bir videomuz oldu. Görüşürüz.